Merhaba sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere Oki MB451 çok fonksiyonlu cihazlarda test sayfası nereden alınır, sarf malzeme ömrü yani drum ömrü, toner ömrü nereden bakılır ekranda, likit ekranda, bunlardan bahsedeceğim. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim sevgili dostlar. Cihazımız açıldı. Şöyle ben resetleyeyim paneli bir. Cihazımızın ana ekranı. Şimdi buradan yapmamız gereken şu. Status tuşu var. Status tuşuna bir sefer bastım. Sistem durumu, cihaz durumu geldi. Aşağı ok tuşu ile, bakın aşağı ok tuşu ile bir sefer bastım. Sonra OK tuşuna basıyorum. Cihaz durumuna gelip OK'ye bastık. Buradan aşağı ok tuşu ile tekrar sarf malzeme ömrüne gelip OK diyorum. Buradan drum'ın %86, tonerin %90 olduğunu görebiliyorum. Buradan reset de yapabilirsiniz. Back yani geri tuşuyla da çıkış yapabilirsiniz. Ana ekrana gelir. Onun dışında rapor nereden alırım? Test page. Makinamız bugüne kadar sıfır aldık diyelim bir cihazı. Sıfır alınaldan bu yana ne kadar çekmiş? Çok merak ediyoruz. Onu da şuradan bakabiliriz. Setting tuşuna basıyorum bir sefer. Raporlar geldi önüme. OK diyorum. Yapılandırma sistem. Arkadaşlar burası önemli. Yapılandırmadan da alınabiliyor, sistemden de. Yalnız biz sisteme gireceğiz. Sistemden hem demo sayfası hem de kilometreyi yani bugüne kadar ne kadar çektiğini alabiliriz. Şuradan sistemden. Şöyle tekrar geri geliyorum. Bakın setting'e bir sefer bastım. İki tuş farklıdır. Rapor setting tuşudur. Raporlara geldik. OK dedik. Sisteme gelip tekrar OK diyorum. Demo sayfası gelip OK diyorum. Tekrar OK diyorum. Demo sayfası yazdırmak istiyor musunuz diye bir seçenek geliyor önümüze. Tekrar evet diyorum. Şimdi cihaz çalışmaya başladı. Bize bir demo page verecek. Yani test sayfası. Bunu almamızın sebebi kopya net mi değil mi onu öğrenebilmek. Şöyle aldım. Bakın. Oki MB451 gayet güzel kopyamız. Bu test sayfası, demo page dediğimiz. Şimdi geliyorum. Reset'e basarsanız en başa dönersiniz. Reset'e hiç basmayın. Back tuşuna gelin. Hemen MFP kullanımı yazıyor. Bakın altta. Sayacı buradan alıyoruz arkadaşlar. Ne kadar çektiğini. MFP kullanımına gelip OK dedim. Yazdırılsın mı? Evet. Tekrar önüme bir seçenek çıktı. Tekrar OK diyorum. Yani bir sayfa yazdırmak istiyor musunuz diye soruyor. Evet, bir sayfa yazdıracağım.
Ve işim bitti. Dediğim gibi arkadaşlar, reset tuşuna basabilirsiniz. Şuradan şöyle bu çıktımızı da aldık. Bakın, kullanım raporu işte bugün 11.12.2022 filan. Cihazın ne kadar çektiği toplam A4 baskı mono 67.349. Toplamda 67.349 adet baskı yapılmış. Kopyalar 53.935, fotokopi 53.935 adet fotokopi çekilmiş. Baskılar dediği de bilgisayar üzerinden gönderilenler. 13.414'te bilgisayar üzerinden gönderilmiş. Toplamda yani totalde 67.349 adet baskı yapılmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere Oki MB451 çok fonksiyonlu cihazlarda test sayfası nasıl alınır, drum ömrü yani sarf malzeme ömürleri, toner, drum bunlara nereden bakılır bunlardan bahsettim. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Ofislerinizde bu tarz cihazlardan vardır. Bu tarz cihazlar olmasa da fotokopi makinesi olabilir. Çok fonksiyonlu yani bu tarz olabilir. Mürekkepli inkjet olabilir. Her konuda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Altta soru cevap bölümleri var. Oradan sorularınızı yöneltebilirsiniz. Mutlu ve hoşça kalın. Kalın sağlıcakla sevgili dostlar.